Yahya Kemal, ölmek değildir ömrümün en feci işi, müşkül odur ki ölmeden evvel ölür kişi. on yedinci asrın başlarında yaşamış ulemadan, Sultan birinci Ahmet'in Şeyhülislamlarından, Çelebi Müfti ismiyle meşhur Hocazade Mehmet Efendi bulaşıcı hastalıklardan çok korkan bir adamdı. Çelebi'nin bulunduğu yerde hastalık ve ölümden katiyen bahsedilmez. Kendisi de hiç kimsenin hasta ziyaretine ve cenazesine asla gitmezdi. Bir gün evinin hizmetçilerinden biri hastalanıp vefat etti. Efendi Hazretleri hiç tereddüt etmeden konağına bir duvarcı ustası çağırdı. Ustaya evinin hizmetçisinin öldüğü odanın kapısını örmesini söyledi. Usta kapıyı boydan boya duvar ördükten sonra Çelebi ayrı bir direktif verdi. Şimdi git, bahçe tarafından dolaş ve odanın duvarını del, naaşı, cenazeyi çıkarıp gömsünler. Bu oda da bir daha kullanılmasın. Hikmet-i ilahi, sakınanın gözüne çöp batar misali, bütün dikkatine rağmen Hocazade Mehmet Efendi vebaya yakalanarak hayata veda etti.